Sizin sendikanız bünyesinde özellikle üzerinde durduğunuz sizin sendika üyelerinizin onların istedikleri veya da işte onların böyle çok en çok ihtiyaçları olan konular, böyle bir çalışma var mı?
Tabii.
Veya da çözülmesi gereken bir konu üzerinde neler yapıyorsunuz?
Mesela Teşekkür ederim. Bu soru önemli. Tabii bizim özellikle son günlerde biz zaten Türk Ulaşım Sendikası olarak da adından anlaşıldığı gibi kamuda özellikle teknik çalışan arkadaşlarımızın da daha fazla yoğun olduğu tabii idari var ama teknik arkadaşlarımızın olduğu bir birim ulaşım iş kolu. Burada tabii kamu mühendisleri var. Bu arkadaşlarımızın, kardeşlerimizin, kamu mühendisi arkadaşlarımızın bir platformu var. Bu platform aracılığıyla da bizlere de ulaştılar, geldiler ve bizler de bu arkadaşlarımızın taleplerini, sorunlarını bize dosya haline getirmişlerdi. Bizler de kendi yapmış olduğumuz çalışmalarımıza, geçmiş tecrübelerimizle bu içerisine de yeni bilgiler katarak arkadaşlarımızın özlük, sosyal, mali haklarının iyileştirilmesi noktasında da ciddi anlamda mücadeleler verdik. Bununla ilgili kendi yapmış olduğumuz çalışmamızı da hem burada Milliyetçi Hareket Partisi Genel Başkan Yardımcımız Sayın Yaşar Yıldırım Beyefendi'ye, diğer taraftan yine Grup Başkan Vekilimiz Levent Bülbül Beyefendi'ye, işte eski Ulaştırma Bakanlığı yapmış ve KİT Komisyonu üyesi Habib Soluk Beyefendi'ye, Sivas Milletvekilimiz Ahmet Özyürek Beyefendi'ye ve işte hem Çalışma Bakanımıza, diğer taraftan Türkiye Kamu Sen Genel Başkanımız da aynı şekilde kendileri bir takım ziyaretlerinde bulundular. Türk Ulaşım Sendikası olarak da bizler hem sizler gibi değerli basın mensubu kardeşlerimizin, arkadaşlarımızın aracılığıyla bunu kamuoyuna iletiyoruz. Arkadaşlarım diğer taraftan ciddi anlamda da her platformda kamu mühendisi arkadaşlarımızın özlük, özellikle mali haklarının, sosyal haklarının iyileştirilmesi noktasında yapmış olduğumuz mücadeleyi de sonuna kadar arkasından takip ettiğimizde sizlerin aracılığıyla bildirmek istiyoruz ki bunun neticesinde de bu mühendis arkadaşlarımız, özellikle kamuda çalışan arkadaşlarımız da bizlerin bu çalışmalarını takip etmesini ve neticelerine kadar da bu arkadaşlarımızın iyi niyetle, samimiyet ve gayretle de Türk Ulaşım Sendikası ve Türkiye Kamu Sen olarak da çözüm noktasında da yanlarında olduğumuzda sizlerin aracılığıyla ifade etmek istiyorum. Buradan da altını çizerek. Çünkü arkadaşlarım bize geldiği günden bugüne kadar samimiyetle ve ciddiyetle biz her sorunlarını her mecraya taşımaya gayret gösterdik. Burada da bu konuyu dillendirerek de sizlere de aracıyla da yine kamuoyuna da bizler bu mühendis arkadaşlarımızın, kamu mühendislerinin de problemlerinin, sorunlarının, mali haklarının çözümlenmesi noktasında yapmış olduğumuz çalışmayı da her yere götüreceğim. Sizlerin aracılığıyla buradan tekrar bir defa daha ifade ediyorum. Diğer taraftan DHM'de